Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeniden oyuna devam ediyoruz. Bakalım nerede kalmıştık? Sizce evin yanında başka neler var? Merak ediyor musunuz? Şimdi size göstereceğim. Bakın. Bu evin içinden başlattı beni. Ay, şuna bakın.
Evet, evin içinden başladım.
Oha, şu kapıyı sen mi yaptın be?
Hangi kapı?
Benim evin yanındaki kapıyı.
Bakayım.
Ha bu ne?
Ha evet, tekneleri o kapıyla bineceğiz.
Vay canına, ama senin evini ben göremiyorum. Evin yok.
Var.
Ha yok bu tarafta, tamam la tamam.
Ben şu anda evimdeyim.
Görüyor musunuz arkadaşlar evimizi?
Dur geliyorum. Lan.
Sen neredesin acaba, görebilsem seni.
Buradayım. Dur dışarı çıktım.
Arkadaşlar aynı oyun üzerinden
Teknenin oradayım. Sevinenin yanında bekliyorum.
ama görünmüyorsun tabii ki de. Aynı oyun üzerinden iki giriş yaptık.
Bak neredeyim bak.
Gördüm ama görünmüyorsun. İki giriş yaptık. Şu an karşımda o var ama görünmüyor.
Neyse ki.
Haydi gelin size onun evini gezdireceğim.
Ben seni görüyorum.
Yapma ya. Bakın bakın neler yapmış. Ha böyle her kapıyı açarsanız onun bir tekne var, tamam mı? Görüyor musunuz? Buraya uzunlamasına bir tekne yapmış.
Dur daha evim bitmedi. Eşyalar koyacağım ben evime.
Sen koy biz gezelim. Bakın şimdi arkadaşlar. Çok on numara bir ev yapmış.
Evimde ruh var.
<laughs> Mert çok güzel bir ev yapmış. Biz bu eve ruh olarak girdik. Hayalet olarak dolanıyoruz. Ha burada kapı yok. Şöyle gidelim. Hayalet olarak dolanıyoruz arkadaşlar. Bu evin üst katı da var. Nasıl çıkacağım la ben oraya? Dur bakayım.
Bak buradan giriyorsun. Burada bir tane merdiven var. Buradan giriyorsun.
Ben oradan göremiyorum ki. Aa burayı da şey yapmış. Bakın bakın. Dur. Şuradan bir yerden kesin çıkış vardır buraya. Aha buldum buldum. Evet üst kata çıkıyoruz. Vay kaç katlı yaptın la burayı sen. Bakayım nerede?
Bir katlı daha yapacağım, sen daha dur.
Vay canına, şuraya bakın arkadaşlar. Denizi görüyoruz. Deniz gören. Burası Deniz Gören Mahallesi arkadaşlar. Şuraya bakın be. Benden güzel ev yapmış. Bakın şimdi göstereceğim size benim evi de. Zaten görmüştünüz onu geçenki bölümü. Aa, şuradan kapıyı açıyoruz. Burası kimin? Burası benim odam olsun.
Yatak da koyacağım odalara.
Keşke yatak koltuk falan koyulsaydı. Bu ama labirent gibi yapmış.
Belki koyuluyordu.
Çıkamıyorum. Kayboldum.
<laughs> Evet ben de ara sıra kayboluyorum.
Gerçekten kayboldum. Evet şöyle bir de gidelim şu tarafa. Ha iyi ki bu taraf yok. Bakalım uç noktadan denize. Vay be. Köpek balığı. Köpek balığı oraya bizi bekliyor. Ben abi usta nereden çıkacağım ya? Ama kafa karıştı cidden. Yemin ediyorum labirent oyunu gibi oldu bu oyun. Dur bir yerden.
Bul bakalım yönünü.
Ha buldum. İki merdiven var. Oradan yukarı attım kendimi.
İki merdiven var.
Evet terasın muhteşem olmuş. Demir kapı yapmışsın. Çatısı da yok. Oo ne güzel. Açık alan. Aç lan kapıyı.
Evet, en üst katta muhteşem olmuş arkadaşlar. Sizin eviniz var mı? Bize yazın, biz de sizin evinizi gelip bakalım.
Odalara girsene. İlk katta odalara girsene. Farklı odalar şu anda. Sandık koydum her.
Ha, bakacağım. Ha, buradan aşağı uçabilir miyim? Uçarım. Uy, uy. Evet, birinci kata geldim herhalde şu an.
Ölürsün ha. Uğraşamam ama ben seninle ölürsün falan.
Yok, bu oyunda ölmek yok arkadaşlar.
Emin misin?
Ah, yok.
Nereden biliyorsun?
Gel şöyle gidelim. Aha, geldim. Hangi odaya bir şey koydu acaba bakalım. Bulamadım. Şu oda, o kapıları da şaşırıyorum artık. Şöyle bir gideyim. Çıkış nerede? Allah'ım gene kayboldum. Aman ya Rabbi. Şuradan çıkıyorum, kendimi dışarıya atıyorum. Attım. Hadi bir tekneye binelim be, hadi. Aa, şuna bakın. Allah şunu. Aldım. O ne ya? Evet, kendimizi denize atalım arkadaşlar. Hayret bir şey var ya, denize atıyorum kendimi. Batmıyorum denizde, yüzüyorum. Baksana.
Keşke denizde suya dalabilsen.
Ben şimdi kendi malikaneme gidiyorum ve köpek balığı hala gelmedi. O kadar büyük ki malikanemiz, köpek balığı beni bulamıyor. Aha, buldu beni. Ne haber köpek balığı? Allah, hadi bir tane uçurdu beni la.
Nereye?
Oh, uçamadım ya. Köpek balığı diyor yanında, sala dönmeliyiz diyor. Nasıl döneceğim? Bekleyecek daha.
Bir şey söyleyeceğim.
Köpek balığı.
Köpek köpek köpek.
Köpek balığı arkadan iyi beni. Köpek balığı. Ne var lan?
Ama canın gitmiyor mu?
Ne var lan?
Canın gidiyor mu?
Yok canım, niye gitsin? Evime çıkmak isteyip çek oğlum de. Lan her tarafı da şey yapmışsın. Ben evime nasıl çıkacağım ya? Ah iyi var, attı beni yukarı.
Ne? Kapı.
Yok saldan dedim, nasıl çıkacağım acaba? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz evimi. Malikanemi görüyorsunuz. Salon üstüne bu kadar büyük bir malikane. Hadi girelim içine. Abi hem buradan giriş var, tamam mı? Hem buradan giriyoruz. Bakın burada sobam var. Sobamda yemek yapıyorum. Ne pişiriyoruz bu akşam da, ne yemeği var bakayım, göremiyorum. Lan tencerenin içi boş. Balık tutmak istiyorum ama balık da tutamıyorum ya. Bütün tuzakları kurmuşum ama balık yok onlarda bakın. Belki tutulmuştur ya. Yok, balık yok. Süs olarak sanki koydum ya. Hiç bir tane balık yok. Evet, ben şimdi bir yerden bir merdiven koymuştum. Merdiven, o merdiveni aldım mı? Ne? Ha, aldım. Merdivene gidiyoruz arkadaşlar. Kraliyet merdiveni. Ha böyle don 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 don. Evet, kapımız yok ama olsun. Bak şimdi.
Bu arada ben evime koltuk da koyacağım.
Koltuk bulabilirsen koy. <laughs> Bakın bakın. Vay be.
Marketten koltuk aldım. Market var bir tane daha yanında.
Vay be. Buradan bir yerden ha.
Box.
Buradan bir yerden yukarı çıkılıydı hop. İnşallah inşallah.
Gel içeri gidelim.
Evet, ben bunu bu kadar yapabilmişim.
Gel içeri gidelim ya.
Aha, komşunun evi. Bu binayı da yükselteceğiz, bunu da yükselteceğiz. Temelimiz sağlam, altımız deniz.
Komşu komşu. Komşu komşu.
Ne getirdin? İnci boncuk, çime çime. Oha, aşağıya atlayabildim.
Ben de atlarım.
Tek şuradan aşağıya atlayalım.
İyi şuna düşmedi.
Düşsem bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, şu anlık bu kadar. Bakalım başka ne yapabiliriz? Şöyle bir bakalım. Ne diyor burada? Hepsini açmış mıyız? Ha, sadece şunlar kalmış. Şu ne ya? Ahşap barikat diyor. Bu ne?
Barikat ne?
Görkemli ve sıra dışı bir sal mı istiyorsunuz? Madeni para kullanarak veya bunu fırlamış kazıklar ile bir duvar.
Ha bu şey.
Köpek balığı saldırısı. Ha tamam. Köpek balığı bize saldırmaya zaten. Ha bu ne du? Ha bunu da alabilirim. Sütun. Sütun diyor daha yüksek zeminler için. Aa tabana. Aa! Sütun. Hani dedik ya buralara duvar koyalım da şey. Bu sütun işte, bunu koyacaktık. Bunu alayım geleyim bir dakika. Evet arkadaşlar, duvarlar nasıl ayağa kalır? Şimdi çözdük. Ha bu nedir? Çapa. Salın sürüklenmesini önlemek için özel bir bırakmak ve barındırmak için. Bu da güzel. Durun bakayım. Evet, bunu da aldım.
Ha atabiliyorsun. Bak.
Dur bunu denizin. Aa.
Atabiliyorsun.
Dur bunu denizin bir yerine koymam lazım ki şöyle. Denize koyuluyor mu? Yok şöyle. Nereye koyacağım la bunu? Bunu koyacağımız bir yer var herhalde. Önü açık olması lazım büyük ihtimal. Deniz hani görsün diye şurası oluyordu. Yok olmadı. Aha oldu. Yes, koydum onu. Evet, ağırlık yapsın diyor. Nasıl yapacak? Çalışmıyor ki bu. Hay Allah'ım yarabbim. Neyse. Neyse sütun yapacağım. Hangisiydi lan benim evim? Ha bu.
Kayboldum.
Bakın en üste çıkmam lazım. Bir dakika. Gidiyorum.
Kayboldum.
Labirentte Mert kayboldu. Allah az daha da düşün denize. Evet. En üste çıkıyorum arkadaşlar. Hah. Burası. Buraya şimdi sütunlar koyacağım ben. Ha bu komşunun evi. Bakın. <laughs> Şimdi sütünü alalım. Sütünü al ve buraya çak. Hı. Çak onu oraya. Ha buraya da bir tane çak. Ha oraya da bir tane çak. Ha oraya da bir tane. Ha oraya da bir tane. Ha oraya da bir tane koyalım. Ha. Şimdi bunun üstüne şey koyacağız arkadaşlar. Çatı. Tamam mıdır o zaman? Bakalım. Şimdi diğer şeyi tavana almamız lazım. Yok bu değil şu. Evet bakın şuraya koyabilecek miyiz? Evet koyduk. Koyabildik. Şuraya olacak mı? Olmuyor. Bak oraya çünkü şey yok. Ha, buraya koyabildik. Neden böyle bir anda aşağıya dönüyor onu anlamış değilim.
Ben de onu anlamadım.
Bir onu çözemedik şu anda. Evet kat atacağız arkadaşlar.
Komşunun teknesini söktüm. <laughs>
Komşu komşu ho ho ne getirdin inci boncuk, dur biraz daha kazık almam lazım.
La tekneni çalabiliyormuşum.
Ne getirdin inci boncuk kime kime?
Tekneni çaldım.
Teknemi ne istiyorsun teknemden?
<laughs> Sildim tekneni. Al bak istiyorsan.
Ha bu teknemi aldı.
İki tekneni de.
Nereye koydum? Oraya koydum. Tam bir de şuraya koyalım. Hı. Mecbur bu kazıkları çakacağız çünkü yoksa ayakta duramıyoruz. Anladınız mı?
Yukarı ben de onunla yapacağım.
Evet, bu en mantıklısı yani. Yapacak bir şey yok. Şuraya koyalım. Hı. Bir tane daha bu ortaya oraya koysak mı? Tabii üstüne koyacağız.
Ben de yapacağım.
Hı. Sana da aldım işte. Benim aldıklarım sana da alınıyor.
Yo, bana alınmadı.
Alınıyor, oraya bak.
Ya ben şu anda reklam izleyip alıyorum onu.
Şimdi arkadaşlar koyalım tavana.
Dur içeri gidelim daha.
Sen geç içeriye. Aha, şeyin üstünü de kapatabiliyorum. Balkonu.
Yok, gel gel. Şey, rahat ol bu.
Tamam hadi. Bir avram
Hepsi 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 burada, hepsi.
havuzumu doldurayım. Ha böyle bir 10 dakika oynarım. 10 dakika sonra kaçıyorum arkadaşlar.
Ben buradayım.
Fazla vakitim yok.
Neden diyecek herkes?
Nedenini boş verin. Fazla vaktim yok. Ha böyle çatıyı ettik ettik etmedik. Aha. Ama bir çıkış yapmamız lazım. Çıkışı da merdiven üstü yaparız. Orayı sileriz. Bakalım her yer kapandı mı? Bakalım. Evet, her yeri kapattık arkadaşlar. Mükemmel oldu. Çatıya da şuradan çıkarız büyük ihtimal. Ama yok, buradan olmaz. Burayı kapat. Başka bir taraftan şöyle. Merdiven yukarıya doğru çıksın, anladınız mı? Bu ne? Al. Aldım yine. Al onu. Al onu, ver onu, at onu. Durun şimdi. Ha bu ne? Ha buradan. Ha. Allah, orada da çıktım yukarı. Şimdi merdiven alıyoruz. Ve dördüncü kata çıkış yapıyoruz arkadaşlar. Ha bu yani koy. Yes. Çıkıyoruz. Hazır mısınız? Hops be, vay canına. Komşu komşu. Geçtim seni komşu.
Ben de koydum, ne oldu?
Komşunun evini geçtik arkadaşlar. Bakın şuralarda merdiven boşluğu var. Köpek balığını atlayabiliriz mi? Fuu, atlayamadım. Köpek balığı. Neyse buradan da iyi kuşçuyorduk atladık. Nereye çıkacağım yukarıya ben şimdi? Çıkamayarım, çıkabiliyorum mu? Ah, kaldık buraya.
Aa, gün batımı.
Gün batı mı? Ben de batmış zaten gün.
Nasıl?
Köpek balığı arkadan beni mıhlaya. La bir dur ya, bir durmadı. <coughs> Evet, salon üstüne çıkacağız. Oradan atacak bizi yukarıya. Hı, attı. Zıpla, zıpla. Zıplamayan eşek dur, zıpla. Nereden gideceğim? Aha buradan gir içeri. Aç kapıyı ya. Ama komşunun diye mi açamıyorum? Lan açsana.
Hangi kapı?
Çıkamıyorum bile.
Hangi kapı?
Bir kapı işte.
Ha oh be, girdim.
Benim bir şeyimi silme ha.
Evet, hangi taraftı benim ya? Şurasıydı benim. Çıkayım oraya tekrar. Evet, çatıyı gördünüz arkadaşlar. Şuradan çıkacağız. Sonra diğer taraftan bakın. Böyle yaptım ki çıkışlar birbirine yakın olsun. Aa, nerede? Aha, iki çıkış mı yapmışım ben? Aa, evin iki çıkışı var. Tamam, bir tane burada olsun. Şimdi duvar alıyoruz, kapılı. Kapılı ne be? Neyse, kütük duvar alalım. Yok, alttakiydi demir değil mi bizim? Ne alsak ne alsak bilemedim. Demir kapı, metal duvar, demir kapı, demir cam, pencere, ahşap duvar olsun bu sefer. Tamam, bir kere de ahşap olsun. Yok, şöyle köşeleri yap. O diğerleri cam yapacağım, tamam mı? Köşeleri yap.
Ben terası niye yeniden kurdum?
Yok, oraya full cam yapacağım. Şöyle gel. Şu tarafa da koy. Şöyle şu taraf. Şöyle canım. Heh. Oralara cam koyacağım, tamam mı? Şu duvarı da yap.
Sen benim balkonu görmedin herhalde.
Görmedim canım.
Yeni balkon yaptım ben.
Ha, şuraya balkon yaparız değil mi? Evet, dur. Şunu al şuradan. Şöyle yukarı koy. Ha, bu yanacak ha. Ha, koydum. Şimdi penceresini alalım şunun. Aferin, hepsini açmışsın. Teşekkür ediyorum.
Ben?
Aa, oraya değil ya. Üf, yanlış koydum gene. Evet seni. Şuraya da balkon yaparız. Şöyle şuralara koyalım. Sana karşı da bir balkon yapacağım. Çünkü komşu komşunun külüne muhtaçtır.
Aa, aa, bak bu ne?
Kapı, süslü bir kapı diyor. Ne bileyim ne diyor. Şimdi şunu alayım da şuraya şey yapacağım. Bunu sil. Çit koyalım. Çit. Hatta çit değil de şey. İpli bir bariyer var. Onu almadım mı? Dur, alıp geliyorum. Evet, aldım arkadaşlar. Bakın şu balkonun kenarına bu sefer böyle bir şey koyacağım. Vallahi buraya kimse çıkmaz. Burada duş vurursunuz altına bak. Çok alçak, tamam mı? Okey, ama tutuyor beni herhalde. Gidemiyorum. Tamam, süper. Şimdi şu tarafa da bir balkon yapacağım ama bir dakika. İlk önce şeyi koymam lazım. Temeli, yeri. Bu muydu? Yok, şuydu.
Hepsi bu.
Evet, işte bu.
Hepsi burada. Hepsi bu.
Ha. Aa, anladım sanki. Niye bizi öyle öteye beriye atıyor biraz anlıyor gibiyim ama dur, anlayacağım inşallah. Durun, bu katın şeylerini, bu değil. Bu katın balkon kenarlarını bununla yapacağım. Evet, 20 dakikada oyunu kapatacağım arkadaşlar, kusura kalmayın. Bir sonraki bölümde o Cumbatimi nerede başlaya bu doğumu Cumbatimi nerede duya? Aa, şu tarafa mı yapsaydım balkonu be? Şuraya da bir balkon yapalım. Evet. Ben balkon çok severim.
Sabah akşam yedi.
Sabah akşam yerim. Evet, burası da balkon olacak arkadaşlar. Şahsen yeni bir ev yapsa böyle yapardım. Gün doğumu.
Ben yeni ev yapacağım. Baştan aşağı yeni ev yaptım ben.
Evet, şuraya tamam, buraya kadar şimdi şey koyalım.
Halatı koyalım. Mükemmel. Burası teras, tamam mı? Buradan daha yukarıya çıkar mıyım bilmiyorum ama. Çıkarsam da çıkarım, ne olacak sanki. Ha, buraya da balkon edelim. Ama dur. Yapmam için ilk önce yeri koymam lazım. İşte bu. İşte bu. Balkon. Ha, buradan öteye de gitseydi keşke ya. Yok, daha öteye gitmiyor, tamam. Şunu alalım yine. Halat. Oho, sınırsız var ya, istediğim kadar koyabiliyorum. Çok güzel. Evet, yaptım arkadaşlar.
Sınırsız olmasaydı çok sinir bozucu olurdu. Tekrar tekrar alırdık be.
Terasın her tarafı oldu şey balkon. Ha, bu çutuk vardı, sütun. Sütunu al. Ha böyle sak. Ne yapalım? Ahşap ev anca sütun oldu ha. O şey yapacak değil ki. Beton. Yıkılır. Her tarafa sütun koyacağım çünkü tavan koyacağız ya. Sütunların arasından geçer arkadaşlar. Ne yapalım? Başka türlü tavanı koyamıyoruz yoksa. Evet, işte bu. Buraya da mecbur koyacağım. Koyayım, koyulmaz ki. Dur şu balkonun da sütunlarını koyayım. Bu sütunlar arkadaşlar tavanı koyabilmek için, tamam mı? Mecburen böyle yapıyorum yani. Tabi alanı boş bırakayım diyeceğim ama olmaz. Koy babam koy, her tarafa bir sütun. Buraya da koy, açık olmaz yoksa. Evet, bitti mi sütunlar arkadaşlar? Şimdi tavanları yerleştirip çıkıyorum. Ha, şuraya bir tane. Evet. Tavanı koyuyoruz. Ha, nereye gittin ha?
Ben bir balkon daha yaptım.
İyi yaptın. Şöyle. Annem düştüm altına, düştüm altına, düştüm altına. Ha bu yani. Şu balkonu kapatabiliyorum bakın. Hop. Ha dedim oraya niye koyulmuyor ya? Siz de bu oyunu oynuyorsanız bize like atın. Aa burası şimdi kapanıyor. Bazen de olmuyor var ya. Şöyle yapalım. Orayı niye yaptık? Neyse oradan su atlamaz bu tarafa. Teveni yap. Evet, balkonumuza kafamıza yağmasın. Yani gel. Çok muhteşem bir ev yaptım arkadaşlar. İki kat daha attım ama sizinle gene. Anam düştüm altınızda. Çok tehlikeli ama çok yüksek.
Burası var ya 10 numara uzun balkon oldu ha.
Ben bir tane daha balkon yaptım.
Çok güzel oldu.
Ben bir tane daha balkon yaptım.
Evet, böyle teker teker bana doğru da bir balkon yap.
Yaptım zaten. Senin evine doğru bakan bir balkonum var ya.
Birlikte otururuk kahve çay içeruk komşu. Komşu ben daha yüksek yapmayacağım, bu kadar yeter diye düşünüyorum. Tabii ki bir dahaki bölümde kararım değişebilir. Keşke koltuk falan da alabilseydik. O zaman tam ev yapmış olurduk. Bence muhteşem bir oyun ama şeyin ortasında zaten koltuğu moltuğu nerede bulacak? Deniz. Hadi bana eyvallah. Yolun açık olsun inşallah. Abi yani da bir tane koyalım. Başım döndü bir aşağı bir yukarı arkadaşlar, kusura kalmayın. Ama bir o kadar kaldı ha. Bir bu kadar kaldı Allah'ın izniyle oluyor. Buraya koyuyorsa o tarafa da koyuyor. Bazen koymuyor gibi yapıyor ama koyuyor aslında.
Evet. Koyuyor.
Dur şu tarafı kapatalım. Merdiven boşluğu değil mi burası? Ha. Şöyle koyalım.
Bu arada ben de bir tane yapacağım. Bir tane kat daha yapacağım.
Olduğum yerden bazen koymuyor biliyor musun?
Evet ama ne diyeyim, yerini değiştiriyorsun koyuyor.
Evet.
Öyle bana da oldu bir kere.
Çok az kaldı arkadaşlar. Çok. Ha böyle dön dön. Oh, kalmadı sanki hiçbir yer. Yaptık mı her yeri lan? Ha, bir şurası kaldı herhalde. Yok şurası da var. Tamam, burayı da kapat. Ha, merdivenin tepesi duruyor şu anda. Burayı da kapat. Daha bir şey yapmayacağım nasılsa. Kapat. Evet, bu kadar yeter arkadaşlar. Görüyorsunuz. Acaba dışarıdan nasıl gözüküyor? Burayı da yaptım. Süper. Şuraya koyuluyor muydu acaba? Yok, koyulmuyor. Neyse, terasımız muhteşem oldu. Komşunun evine gideyim de bir bakayım oradan. Atlayamıyorum. Atlayamıyorum arkadaşlar. Neyse buradan inelim. İnsan gibi burada merdivenimizi kullanalım yani, boşuna mı yaptık? Evet, geldik. Komşu komşu evinden evime bir bakayım da ondan sonra çıkacağım.
Bak bak bir kat daha yaptım ben.
Da o eve de nasıl çıkacağım benim, nereden çıkılıyor diye unuttum önce.
Gene mi unuttun?
He. Arkalardan bir yerden çıkış yaptın herhalde değil mi?
Evet.
Yo. Ha şuradan. Oğlum doğru dürüst yerden çıkış yapsana ya. Hani üst kat daha atmamışsın ki.
Yaptım. Şu anda dördüncü katı yapıyorum hatta.
Allah Allah, nasıl çıkacağım ben oraya?
Bak. Dördüncü katı yapıyorum.
Vay, ilerlemişsin ama çıkışı bulamıyorum yukarıya. Çıkış yok canım benim.
Ver bulayım çıkış.
Ama bir bak sanki olmamış ya. Bende gözükmüyordur belki.
Ver ver. Sen
Bende gözükmüyor.
Da olması lazım.
Neyse arkadaşlar, ben kendi evime ha bu bir köşeden bir yerden bakabilsem de bakayım ne tarafa diyor bu. Nasıl? Aha buldum buldum, evimi buldum. Evet, şu balkondan evimize bakıyoruz. Vay be.
Orada köpek balığı.
Evet, evim harika oldu arkadaşlar. Şöyle çekeyim evime bir resim. Şıkırıt. Evet, atla aşağı, atla atla. Atlama ya, mübarek olasın. Ha, buradan atlayalım mı? Atlar bence. Uhu. Evet, işte bu arkadaşlar. Evim mükemmel oldu. Evimin altını da göstereyim size, ben gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yeni bölümde görüşmek üzere. Evimin altı bu şekilde. Buradan giriş de var. Sobam yanıyor. Önceleri burada yatıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone alalım. Kendinize çok iyi bakın. Hangi oyunlar oynayalım bizlere yazın. Hoşça kalın. Böyle uzaktan bir bakayım sağa. Evim evim güzel evim. Köpek balığı. Oo, şuna baksana. İki tane malikane yapmışım ya. Vay be.
Benim her bir tanesi.
Vay. Evet. Köpek balığı, sen de kadraja dur, tamam mı? Oraya dur. Dur, seni de çekeceğim, dur. Zıplamaya değil mi? Ha? Dur la bir dur ya. Durmadın ya. Bir durmadın ya. Bir geri git, çekeceğim seni. Bir geri git. Ha. Geri git dur la. Ha, çektim mi? Çektim. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Böyle Türkiye'de çekeyim seni. Neyse, hadi bay.